Bugün başkasına yapılan yarın bana da yapılabilir. Şimdi beni sosyal medyada, yayınlarda izleyen Fenerbahçeli kardeşlerim, Galatasaraylı kardeşlerim, Beşiktaşlı, nadir de olsa Trabzonsporlu kardeşlerim var. Dostlar bugün bir olay yaşandı. Arda Birben olayı. Şimdi Galatasaraylı arkadaşlar diyor ki işte istifa etmiş, kendi şey yapmamış. Fenerli arkadaşlar işte arkasında durmaya çalışıyor. Ivır zıvır carçurt. Ben de bir iki kelam ettim bununla alakalı ama burada yüz yüze kalbe dokunmadan anlatınca orada yazıyla olan yarak gibi oluyor yani. Tam anlatmak istediğini anlayamıyorsun. Bakın arkadaşlar. Ekmek çok ayrı bir şey. Neden söylüyorum bunu? Yarın öbür gün burada belki birçoğunuz şu anda çalışmıyorsunuz. Yarın öbür gün iş sahibi olacaksınız. Birçoğunuz. Ya da biz çoğunuz iş sahibi şu anda. Hepimiz futbolu çok seviyoruz, doğru mu? Futbola aşığız amına koyayım. Futbolla yatıp futbolla kalkıyoruz. Buraya kadar okey mi? Buraya kadar okey mi? Seviyoruz şimdi. Buradan biri de mesela yayınlarda Fenerbahçe'ye laf edince ben de kuduruyorum. Doğru mu? Sen de Galatasaray'a bir şey olduğunda caz yapıyorsun. Bak buraya kadar okeyiz. Lakin bu sevgimiz, bu fanatikliğimiz, bu oliganlığımız, ben de oliganım, kabul ediyorum. Belki ben biraz daha ılımlıyım. Galatasaraylı arkadaşlarla Beşiktaşlı arkadaşlar Allah razı olsun severler beni. İzlerler de makara da yaparız karşılıklı. Zar'ın geldiği gün chat'i hatırlayan Galatasaraylı kardeşlerim vardır. Zar ne yaptık? Biz de güldük amına koyayım, eğlendik. Doğru mu amına koyayım? Ya bu işin orijinali olması gereken şeyi bu. Bu ama iş bakın. Orada diyorsunuz ki yok kendi istifa etmiş, yok şey olmuş, yok o zaman doğru haber verseydi. Bakın beyler. Bir adamın ekmeğinden olması kötü bir şey. Oraya yazmışlar. Yok Sports Dijital'e geçer, oraya geçer, buraya geçer. Bak demek ki bu hayat tokadını daha yememişsiniz. Bunu yazanlara söylüyorum. Neyin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ya geçmezse Sports Dijital'e? Yani adam işini düzgün yapmıyor. Ya Mert. Mert kardeşim. Kusursuz olanımız var mı aramızda? Kusursuz musun? Kusur ben dört dörtlük, ben tövbe aşağı peygamberim diyen var mı? Haberi Fabrizio şey girmiş. Ne o Fabrizio Romano girmiş. Amına koyayım. Yani ne olursa olsun. Bak sen Galatasaray'ı çok seviyorsun. Buna hiçbir şüphem yok. Ben Fenerbahçe'yi çok seviyorum. Kendimden de şüphem yok. Ama frenimizi bilmeliyiz. Şimdi ben orada Arda şu an kuvvetle muhtemel üzülüyordur. Benim bu arada Arda ile birebir oturmuşluğum, görüşmüşlüğüm yok. Sadece takipleşirim. Ben buraya bir insani duyguyla yazdım onu. Altına mesela bir tanesi şey yazmış. İşte Arda dedim hani sıkma canına dedim kardeşim. Daha iyileri dedim inşallah olur. Altına yazmış. Galatasaray tayfama söyleyeyim de seni takipten çıksın Twitch'te. Senin var ya Galatasaray tayfanın kaç kişiyseniz. Tamam mı? Bak benim burada Galatasaraylı kardeşlerim binlerce amına koyayım.
Senin tayfanı yeriz bize. Bak benim Galatasaraylı kardeşlerime burada. Sadece Galatasaraylı kardeşlerime soruyorum. Biz burada sohbet muhabbet edip gülüyor muyuz, eğleniyor muyuz abi? Siz burada Fener'e bir şey söylüyorsunuz. Ben gülüyorum. Ben Galatasaray'a bir şey söylüyorum. Gülüyoruz. Doğru mu hocam? Bak sadece Galatasaraylılara soruyorum. Senin tayfanı sikeyim ben. Senin tayfan beni takip etsen olur, etmesen olur. Amına koyayım, sığınmışsın bir anonimliğin arkasına. 5 kişilerdir onlar büyük ihtimal. Tayfam dediği aynen öyle. Sığınmışsın anonimliğin arkasına. Gerçek arka hayattan bir haber. Sosyal medyadan yaptığın 3 tane arkadaşla beni mi tehdit ediyorsun sen? Yarrak, senin tayfan dediğin adamlar beni takip etmesin zaten. Ben buradaki Galatasaraylı, buradaki Beşiktaşlı arkadaşlarımla gülüp eğlenmeyi seviyorum. Senin gibi kıt beyinli amcık ipnelere benim ihtiyacım yok ki. Sen buraya gelsen huzur kaçırırsın zaten. Aman oğlu, sen beni takip etsen ne olur, etmesen ne olur amına koyayım. Sen buraya gelirsin, benim buradaki Galatasaraylı arkadaşlarımla da aramı bozarsın. Benim chatte binlerce Galatasaraylı kardeşim var. Za olayında güldük, eğlendik. Onlar za nasıl koyduk? Ben çıktım kronik dedim, çöp dedim. Ya bir tane tartışma olmadı. Niye güldük, eğlendik? Sen futbolu bu kadar ciddiye alıyorsan, hepimiz futbola aşığız. Sen yarrağı yemişsin ya. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Harbi yarrağı yemişsin. Hayatın boyunca da mutlu olamazsın. Ya böyle bir şey yok abi. Ya bu futbol niye var biliyor musun? Birbirimizi kızdırmak için var. Allah çarpsın. Bak bugün Sami Yenhaber bir tweet attı. Biz Fred'le ilgilenmiyoruz diye. Ben hemen altına yazdım. Hayır dedim, ilgileniyorsunuz. Biz de size çalım atacağız dedim amına koyayım. Ya altındaki Galatasaray. Gelin okuyun bak. Beni takip eden, benle beraber bak çok basit bir şey göstereceğim. Bunlar koyu Galatasaraylı, Galatasaray'ı seven kardeşlerim bak bunlar benim. Bak çok kısa bir şey göstereceğim. Bak futbol bu. Bak şimdi. Çok basit yani, bu bir örnek sadece. Bak Sami Yenhaber, bu arada ben koyu Fenerbahçeliyim. Ben Sami Yenhaber'le takipleşiyorum mesela. Bak Fred'in, Galatasaray'ın Fred'le alakası yok birinci ağızdan değil. Bak altına yazdığıma bak. Var, biz de size çalım atacağız. Bak Galatasaraylı kardeşlerimin yazdığına bak. Güzel abim, acısını çıkarmak istiyorsunuz da vallahi yok. Vardır vardır. Bak Nezih Terlikçioğlu diye bir kardeşimiz. Ayıp ettin abi, senin için çalım da yeriz, yeter ki senin yüzün gülsün. Yani futbol bu amına koyayım ya. Ya futbol bu amına koyayım. Al mesela Za on fire, tamam abi güzel çalım. Ha sensin falan. Yani bunu alıp insanların ekmeğinin kaybetmesi, mutlu olacak seviyeye getirmememiz lazım abi. Vallahi getirmememiz lazım.
Güleceğiz, makaramızı yapacağız. Ya ben geri geliyor burada yayın başlıyor. Aşkın olayım 4x'e alıyorum amına koyayım Galatasaraylıları çıldırtmak için gülüyorlar yani amına koyayım çünkü şaka olduğunu biliyor.
<chuckles>
Dün mesela Sergio Ramos'un Galatasaraylı haberleri çıktı. Çöp yazdım. Ya be amına kodumun aptal tövbe tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Ramos'a bir adam çöp diyebilir mi? Sergio Ramos amına koyayım. Yani dünyanın gelmiş geçmiş en iyi stoperlerinden biri, doğru mu? Galatasaray alıyor diye çöp yazdım ben amına koyayım. Neden? Yani altına Galatasaraylılar makara yaptı. Biri çıkmış şey yazmış. Sakat amına koyayım Ramos'a çöp diyor. Ya senin beynini sikeyim moruk. Vallahi billahi beynini sikeyim. Yani Rabbim yardımcın olsun. Allah bu zekayla yardımcın olsun. Yani hakikaten yardımcın olsun. Bazen de bu arada çöp zaten kronik de. Aynen sakat.
<chuckles>
5 maç oynamaz.
<chuckles>
<laughs> 5 maç oynamaz bu arada da.
Tatile geliyor.
Ya tatile geliyor. Tatile geliyor yatmaya. Yani futbol böyle güzel. Yoksa abi bak hatırlıyor musunuz? Bir gün gece saat 3.30-4'tü. Toplandık 8.000 kişi burada Euro 2008 izledik. Başka bunu hiçbir kanalda yapamaz. Niye? Galatasaraylısı da geldi, Beşiktaşlısı da geldi, Fenerlisi de geldi. Ve chatte bir kişi bir kişiye kavga çıkmadı. Niye? Çünkü bizim ortam öyle bir ortam ki biliyoruz yani. Eğlenmeyi de biliyoruz. Birbirimizle dalga geçmeyi de biliyoruz. Ama yani buradan söylüyorum. Oraya bana da yazmışlar, çizmişler. Hani öyle futbol için bir insanın hata dahi yapsa, ben hata yaptım yapmadım mı tam incelemedim. Ben sadece olayı gördüm. İstifa etmiştir, kovulmuştur. Buralara girmeden bir insan işinden olmuş moruk. Bunun bilincinde olacağız. Olay bu. Bunun Fenerlisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı yok. Size bir şey söyleyeyim mi? Şu sosyal medyada en üzüldüğüm an neydi biliyor musun? Ben Rossi'ye büyük terbiyesizlik yaptım. Biraz da kafam güzeldi o gün. Rossi'nin işte gitti haberini gördüm. Anasına küfür ettim. Çok büyük terbiyesizlik yaptım. Yapmamam lazım. Niye? Çünkü beni gençler de takip ediyor. O gün Sports Dijital'in altına Ataberk Doğan'ı mı çıkartacaksınız? Biz bu adamı istemiyoruz. Bu adam küfür ediyor. Ivır zıvır car. O kadar üzüldüm ki. Yemin ediyorum şu sosyal medyada belki en üzüldüğüm gün o yazıları okuyunca yani. Hani yemin ederim çok üzüldüm. Çünkü ben insanların, beni her taraftan insanlar seviyor. İnanılmaz üzüldüm ya.
Haklıydın ama oğlum haklı değildik amına koyayım. Yani <laughs> ben anlıyorum seni. Yapmamam lazım. Yani benim yapmamam lazım onu. Anladın mı? Burada yani bakma oğlum, tamam sen izliyorsun da beni 15 yaşında çocuk da takip ediyor amına koyayım. Yapmamam. Adamın anasına sövmüşüm ya. Öyle şey mi olur amına koyayım? Kaç yüz bin takipçim var orada.
Keşke düşünüyorum yazsaydın abi.
Yani ayıp oldu. Ayıp oldu. Terbiyesizlik yaptım ve hatamı kabul ettim. Ama çok gücüme gitti mesela orada işte Ataberk Doğan Fenerbahçeli futbolcunun anasına sövdü. Bunu işte ekrana mı çıkartacaksınız? Ya bu arada hiçbir şey de olmadı yani bana sadece dikkatli olmam için bir uyarıda bulundular. Ya ben o yazılara üzüldüm. Altına yazanlara üzüldüm. Çok üzüldüm. Çok gücüme gitti. O yüzden hani şey yaparken birinin işinden oluşunu düşün. Ya hiç mi mesela şöyle düşün dayı. Aramızda mesela benim bana oldu bilmiyorum. İnşallah size olmamıştır. Babamızın böyle bizim yaşımız küçükken 12, 13, 10, 11, 9 işsiz kaldığı dönem olmuştur. Ya da battığı dönem olmuştur. Bana oldu. Ya o an yaşadıklarınız bir gözünüzün önüne gelsin dostlar. Ailedeki sıkıntı, babanızın o üzüntüsü. Yani anladınız mı? Ya bunları göz önünde bulunduralım yani. Bunu Arda için söylemiyorum sadece Arda Birben için. Yarın öbür gün bu bir Galatasaray muhabirine, bir Beşiktaş muhabirine yapıldığında da bunları göz önünde bulunduralım. Bu arada bunu Galatasaray camiasına, Galatasaray taraftarına da şey yapmıyorum. Bunu her tarafta, bunu bizimkiler de yapıyor, bunu Beşiktaşlılar da yapıyor. Galatasaraylılar da bugün şey yaptı. Bunu yapmayalım mesela. Herkes kendini kusursuz zannediyor çünkü amına koyayım. Konu Arda Güler mi? Aynen öyle. Arda Güler'i Real Madrid'den kovmuşlar.
<chuckles>
Ancelotti'ye idmanda pandik atmış moruk. Sıkıntı çok büyük. Hata yapar diyoruz her insan. Şaka yapmak istemiş diyoruz amına koyayım. Onu anlatıyoruz burada. Nasıl? Allah bildiğin yağlı yağlı vurmuş pandiyi Ancelotti'ye. Hiç sorma. Sonra da Türk iş yok demiş. Ancelotti de sikerim ananı. Hey demiş oraya şeye. Bak yine ağzımdan <laughs> küfür çıktı amına koyayım ya. O ya bazen kaptı. Ben doğal ortam burada arkadaşlarıma anlatır gibi şey yapıyorum ya, ondan oluyor. Tövbe tövbe ya Resulallah ya. Neyse kanalı başlatalım hadi, yayın açalım.